Geldiniz. Ya şu an yok gerçek kimse yayında da. Yayını beğenelim arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu veya shorts videoları gelmiyordu veya canlı yayınlar gelmiyordu ve bugün geldi canlı yayın. Bugün iyi bir katılım sağlayarız inşallah. Biraz Türkçem bozuldu. Umarım sesim iyi geliyordur. Sesim şu an hoparlörün altında olabilir. Şöyle tutayım. Şu an iyi geliyordur ses inşallah. Evet arkadaşlar, bu oyunu ben çoktandır oynuyorum. Yani üç dört ay oldu. Biraz farklı oyunlar çekeyim dedim. Şöyle ikonda oynayalım günlükler. İkon günlükleri. Size zahmet bir videoyu, yani yayını beğenelim. Oo, bunların hepsini bitirdim arkadaşlar. Buraları da bitirmemiz lazım. Bu arada mesajlara da bakabilir miyim, bir bakayım. İlk önce bir katılım sağlayalım arkadaşlar. Biraz katılım sağlayalım. Biraz katılım sağlayalım. Bu arada ben sesi kapattım. Çünkü çift ses geliyor yani, bir oradan bir buradan geliyor. Katılım sağlayalım arkadaşlar. Biraz oyuna gireceğiz az sonra. Görüntüyü açmayacağım. Şu anlık. Like atalım arkadaşlar yayına. Mesajları nereden okuyacağım ya bilmiyorum. Açık mı şu an yoksa?
on dokuz kişi olmuşuz arkadaşlar. sekize düştü sonra da. Bu kadar çok fazla katılım oluyor muydu be? Katılım sağlayalım arkadaşlar. Katılımdan sonra devam edeceğiz. İlk önce bir katılım sağlayalım. Şu an yedi kişiyiz. Yorum yapalım arkadaşlar. Yorumlara da bakarım arada bir. Burası nasıl lan? Roberto Carlos'u bitirmemiştim. Bitirmiş miyim la? Bilmiyordum ha. Arkadaşlar bu oyunu oynayanınız var mı? Bakalım yazın, okuyacağım ben. Ha, burayı oynayacağız. iki sıfır önden başlıyor zaten. Sesim geliyor mu bu arada arkadaşlar? Bir cevap yazalım. Bu arada Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Profil kısmında var zaten linki. Hesaba gönderir. Takip edebilirsiniz. Evet şöyle. Evet, Modric'le gol attık arkadaşlar. Yes ve yes. Devam ediyoruz. Zaten ilk konuda oynuyorum. İkon günlükleri, yani burada prolar olmaz. Ama ikonun gerçek takımı tabii çok güçlü arkadaşlar. Bunu kimse bilmiyor. Yorumları okuyun bu arada. Arada bir yazın arkadaşlar. Devre arası. Santra'ya başlatalım.
Bu arada FIFA oynayanlar var mı beyler? Oha, yayında on beş kişi olduk arkadaşlar, ne oldu be? Ya, size zahmet arkadaşlar bir yayını beğenelim. on sekize çıktı bu arada. Arada bir bakıyorum izleyici sayılarına. Evet arkadaşlar, sohbet yerinden mesaj atıp yazabilirsiniz. Okuyorum. Tuttu İbrahimovic, aferin sana be. Bu arada İbrahimovic bir aralar kaleciydi arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Ben bilmiyordum vallahi. Yani oyuncu olarak da gelmiş, kaleci olarak da gelmiş. Zlatan yani. Zlatan İbrahimovic. Tanımayanımız yoktur zaten. Bu arada on kişiye düştük. Niye girip çıkıyoruz arkadaşlar? Lütfen girenler çıkmasın. Yayını beğenip sohbet yerine yazabilirsiniz arkadaşlar. Okuyorum gerçekten. Şöyle falsola atar mıyım? Atamadım be. Arkadaşlar yay, yay, yayını iyice bir beğeni yapalım arkadaşlar. Beğeni yağmuruna düşürelim. dokuz kişi olduk bu arada. Bir kişi daha çıktı arkadaşlar. Çıkmayalım. Yayını beğenip abone olalım. Like atalım. Bu arada Şevşenko'mun olması iyi oldu arkadaşlar. yüz on dörde çıkardım. yüz on mu öyle bir şeydi zaten. Kulüpte, kulüpteki fişlerle aldım arkadaşlar. Yani turnuvadaki. Evet arkadaşlar, yayını beğenelim beğenelim. Yayın iyice bir böyle coşsun arkadaşlar. Gravenberch'i değiştireceğim arkadaşlar. Çok kötü oynuyor. Bu arada E F C oynayan varsa arkadaşlar yazalım. Yayını açtık, kimse gelmiyor arkadaşlar ya. Bir kişiye düştü resmen. Şöyle alalım topu diyecektim. Ayağımdan aldı ve tekrar aldım. Kvaratskhelia, Shevchenko, Modric, Shevchenko, Modric, Modric, Modric gole gider mi bu falso? Gol.
Bu arada yayın dokuz dakika olmuş. Ne oldu la? Bu arada elimizden geldiğince arkadaşlar destek verelim. Yayını beğenelim, abone olalım, like atalım. Niye kimse yazmıyor bu arada? Herhalde siz yazıyorsunuz, ben bakmıyorum. Az sonra bakacağım. Şu maç bir bitsin. La gol girmedi mi? Di Lorenzo, Shevchenko, Kvaratskhelia, Brandt. Üf, Brandt adamsın, uzaktan attı. Brandt'la çok gol attım ben. Brandt güzel bir, o kadar yüksek bir kartı yok. Ben yükselttim yani tam olarak. Ama yine iyi oynuyor yani. Bu arada burası çok sıcak arkadaşlar. Mersin yanıyor ya. Vallahi Mersin'de olanların hepsi şanssız diyelim. Aşırı sıcak hava. kırk dokuz derece sanki burası. Bu arada bakalım mesajlar kısmına yazan var mı? Emel gelmiş, hoş gelmiş. A demiş, ben de B. Espriyi anladınız mı beyler? Abone değilsen Emel kanala abone olursan mutlu olurum. Yayını bir kişi daha vermiş. Emel olabilir. Arkadaşlar yayını iyice beğeni, beğenelim böyle. Bir iki beğeni oldu ya. Eskiden yayını açıyordum yüz elli üç yüz kişi giriyordu. Şimdi git, sayımız ikiye düşmüş. Evet arkadaşlar beğenelim. Yeni gelenler yayını beğenelim. Evet arkadaşlar. Yayını beğenelim, beğenelim beyler.